Selamünaleyküm değerli izleyicilerim. E, mutfağıma hoş geldiniz. Cansu'nun Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün sizlerle çok e, pratik bir tarif paylaşacağım. Bir misafir geldiğinde hemen mutfağa geçince beş dakika içinde hazırlayabileceğiniz bir tarif. E, zor durumlarda kurtarıcı bir tarif diyebilirim. Bugün sizlere kedi dili pastası yapacağım değerli izleyicilerim. Ee, bir önceki market alışverişimdeki malzemelerimi göstermiştim sizlere. Şimdi onu kullanalım bakalım. Şimdi ben bir tenceremi aldım değerli izleyicilerim. Bunun içine dört bardak e, süt ekledim. Bardaklarımız iki yüz milimlik klasik su bardaklarımızdan. E, şimdi bunun üzerine şöyle gördüğünüz unumuzu ekleyeceğim. Sonra şekerimizi ekleyeceğim. Sonra tereyağımızı ve en sonda krem şantimizi ekleyeceğim. Tereyağımızla birlikte vanilyamızı da ekleyeceğiz bu arada. Ee, şimdi bunun altını yakmadan önce unumuzu ekliyoruz. Unumuz üç yemek kaşığı e, tepeleme dolusu. Şöyle dökelim. Bunu şöyle bir karıştıralım, topaklanmasın. Şimdi altı yemek kaşığı şekerimizi görüyorsunuz. Böyle e, yemek kaşığıyla verdim bu sefer ölçülerimi. Böyle çünkü en uygunu. İçine de yapışmış biraz, onları da alalım. Şöyle dökelim. Bir de bununla şöyle çırpalım değerli izleyicilerim. Şimdi bunun altını yakalım. Bu tarifimin de gerçekten sizlere e, güzel olduğunu söyleyebilirim. Tavsiye ederim. Yapmanızı da isterim. Ben bir yapayım, sizlere de göstereyim. Sonra siz de yaparsınız. İnanın ki hiç yani öyle e, ama şimdi yapamam diyeceğiniz bir şey değil. Hemen pratik yapıverirsiniz, yersiniz. Öyle çabuk oluyor yani. Şimdi bunun koyulaşmasını bekleyeceğiz. İçindeki unuyla koyulaşacak bu. Altını açtık. Bunu devamlı karıştırmak zorundasınız değerli izleyicilerim. Bunun başını bırakmayın. O zaman altı tutar. Acı bir koku gelir içinden. Yanık kokusu. O zaman tadı kaçar zaten.
Evet canlar. Şu anda muhallebimiz kaynıyor. Kedi dili muhallebisi yapıyoruz şu an. Kedi dili için. Görüyorsunuz vokur vokur kaynamak üzere. Bunu böyle bol bol karıştıracaksınız. Ee, ben size göstermeden önce unutmuşum. Vanilyasını dökmüşüm bunun. Şimdi tereyağısını ekliyorum. Bir yemek kaşığı da tereyağı ekledim değerli izleyicilerim. Bunu da bunu sıcağıyla eritiyoruz içinde. Tereyağı çok güzelleştiriyor. Eğer tereyağınız yoksa e, labne de katabilirsiniz. O da e, aynı tadı veriyor. Şöyle iyi bir karıştıralım. Bakalım içinde kalmış mı? Şöyle net de çekmeye çalışıyorum. İnşallah net oluyordur videom. Evet. Görüyorsunuz böyle vokurdadı. Kaynadı yani değerli izleyicilerim. Şimdi bunun altını ben kapatıyorum. Ee, ben bundan biraz daha önce kaynatmıştım değerli izleyicilerim. Yani çok koyu olmasın, çok da akışkan da bir kıvamı olmasın. Orta bir kıvam yakalamaya çalışın ki muhallebinize döktüğünüzde, orada kedi dilinize döktüğünüzde güzel bir şekilde kalsın. Evet, şimdi ben bunu kapatıyorum. Çünkü bunun içine daha krem şanti girecek. Yani yine koyulaşmış olur biraz daha. Görüyorsunuz. Şöyle akışkan bir kıvamı var. Ama tereyağı da ekleyince böyle hoş bir koku geldi. Şimdi bunu ocağımızın üzerinden alalım. Biraz önceki yapmış olduğumuz muhallebimizi bu tarafa aldık. Buna biraz sonra e, krem şantisini dökeceğim. Biraz şöyle buharı gitsin. O havalana dursun. Şimdi burada bunun üzeri için çikolata sosu yapıyoruz değerli izleyicilerim. Ee, burada iki buçuk su bardağı sütümüz var. Yine iki yüz milimlik e, su bardağım, klasik su bardaklarımızdan. Hazır çikolata sosu kullanıyorum ben. Siz isteğe bağlı bitter çikolata eritip de kullanabilirsiniz. Şöyle açalım. Bunu ekliyoruz içine değerli izleyicilerim.
Bunun altını açmadan önce iyi bir çırpalım bunu. Şöyle bir çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırıyoruz. Şu etrafında kalanlar da şöyle sıyırın ki ocağınız açıldığında oralar yanmasın. Genelde öyle oluyor benimki. Şöyle şimdi bir de bunun altını açalım. Gerçekten e, tavsiye ettiğim bir tatlı, denemenizi isterim. Bu da ikinci değişimi bilmiyorum ama kendi sevdiğim şeyleri sizlere de devamlı böyle teklif ediyorum. Bu da böyle koyulaşana kadar, kıvam alana kadar karıştıracağım. Çünkü bunun dibi daha çabuk tutuyor. Tutmaması için. Evet canlar, bunun içine krem şantimi ekledim. Görüyorsunuz kıvamı bir puding kıvamı gibi oldu. Çok güzel oldu. Üzerine e, yayarken çok güzel olacak bu. Şu an bu halen sıcak. Burada da çikolata sosumuz var. Şöyle bunu da karıştıralım. Değerli izleyicilerim, bir de bunu yaparken sizlere şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, bugün bir tane yorum aldım. Berrin diye bir tane izleyicim var benim. Bundan önce sana beş kere yorum yaptım, üç kere yorum yaptım. Ee, görmüyorsun beni. İşte sen canın istediğini görüyorsun. Zaten senin bir tane izleyicin e, bana söylemişti, o canın istediklerine cevap veriyor diye. Öyle demiş birisi bana. O da bunu desteklemiş. Evet demiş işte, e, aynen öyle yapıyorsun sen. Ben artık seni abonelikten çıkıyorum. Canım benim, senin canın sağ olsun. Canın nasıl istiyorsa öyle yap. E, abonelikten çıkıp çıkmaman o kadar da mühim değil ama öyle demen beni üzdü gerçekten. Çünkü ben hiç kimseyi seçmiyorum. Orada cevap verebildiğim kişilere cevap veriyorum zaten. Ama bilmiyorum ki niye öyle yazdın yani. Bundan e, önceki üç dört tane videoma yorumlarına iyi yapamadım zaten. E, bunu zaten söylemiştim sizlere. Bir sonraki videolarımı izlediysen eğer, şimdiki videolarımı izlediysen canım benim, e, biliyorsundur. Telefonum bozuktu. Ben bu telefonumu yeni aldım. Bu telefonumda en fazla altı tane video atmışımdır ya da beş tane. Ondan öncekileri eski telefonumda attım. E, eşimin telefonundan gönderiyordum. Oradan gelen yorumlarda ne kadar cevaplayacaksın işte.
Öyle yani canım benim. Sen yanlış anlamışsın olayı ama olsun bakalım, canı sağ olsun. Birileri de seni öyle demiş. Sana öyle deyince sen de hak vermişsin. Olsun bakalım. Bu arada çikolata sosumuz da olmak üzere bayağı koyulaşma kıvamına geldi. Kaynama kıvamına. Kenarlardan görüyorsunuz. Şöyle. Dün annemle konuşmuştum değerli izleyicilerim. Ee, kendi annemle. Ee, diyor ki kızım diyor yorumlarını okuyorum. Vallahi seni ne kadar seven var diyor. Ay bir de ben vallahi demeyecektim artık. Bazı izleyicilerim rahatsız olmuş. Bazıları uyarmış deme canım iyi olmuyor diye. Tamam canlarım demeyeceğim. İnanın ki ağız alışkanlığı, başka bir amaçla söylemiyorum aslında. Ama öyle alışmışım, öyle de gidiyor işte. Ama artık demeyeceğim. Çünkü haklısınız, hak veriyorum. Ee, güzel bir şey değil. Yemin sonuçta, yemin kullanıyoruz ama yemin amaçlı değil ama olsun bakalım. Ee, seni ne kadar seven var diyor. San, sana onlar e, öyle yazdıkça ben de onlara çok seviyorum. Hani kimisi kızım diyor, kimisi bacım diyor. Çok içten seviyorlar diyor. Aynen öyle anne dedim. Benim seyircilerim öyle dedim. Allah razı olsun. Hepsi dedim ayrı ayrı güzel yorum yapar. Hep benim destekçimler. Ee, kimisi üçüncü kızım sensin der. Kimisi ikinci kızım der. Öyle yani canlarım. İyi ki varsınız. İyi ki yanımdasınız. Bu arada görüyorsunuz kaynadı. Şimdi bunun altını kapatalım. Bu zaten koyulaşacak. Ee, bunu da bir kenara alalım. Şimdi bisküvilerimize bir geçelim. Evet canlarım, şöyle bir borcam aldım. Kare bir borcam olması lazım. Ee, kare de güzel oluyor. Zaten yuvarlakta olmaz bu. Benim böyle bir borcamım var değerli izleyicilerim. Şöyle bir kabımın içine e, bir su bardağı süt ekledim. Bununla bu kedi dili pastalarımızı ıslatacağız. Bunları da görüyorsunuz. Ben üç paket hazırladım. E, bunu poşetlerine göre bunun içinde ölçtüm ve üç paket gittiğini düşündüm. Bakalım e, nasıl olacak. Buraya da bir diğer bezimi serdim. Ona da bu e, hazırladığım malzemelerimi koyacağım. Derseniz ki bugün e, Cansu gelin sen neler yaptın diye. Şöyle sizlere sürpriz diyeyim. Bugün ben ne yaptım? Bugün Perşembe pazarıydı bildiğiniz üzere. E, pazara eşimle babam gittiler geldiler. Bugün bunu almışlar. Bunun ismi neydi? Bunlar ıspanak değerli seyircilerim. Ben bugün e, televizyon başına geçtim. Sofrayı da önüme serdim. Tahtayı da önüme aldım. Bunları hep doğradım. İnanın bir saatten fazla vaktim aldı. Hem temizledim, hem ayıkladım, hem yıkadım. E, hem de böyle poşetledim. Dolaba atmak için bayağı çok almışlar. Biz zaten bunu imkansız yiyemeyiz e, bir günde. Şöyle ikinci poşetimiz. Buradan daha kaç poşet çıkacak ben bilmiyorum.
Ee, bunları bugün doğradım tertemiz. Gördüğünüz üzere. Bunları da şöyle ka- kalabalığını kaldırayım gözümün önünden. Diğer yarısı da burada. Görüyorsunuz. Bunlar daha poşetlenecek. Ee, burada da yeşil soğanımız var. Bunları da böyle tertemiz yıkadım. Buraya koydum. Şu da kedi dilimizin diğer e, parçası. Bu poşetin içindeki de yıkanmamış soğanlarımız. Hepsini bir arada yıkadığım zaman yiyemiyoruz. O da e, böyle sararıyor. Çöpe atıyoruz. İsraf olmasın diye birazını yıkadım. Biraz da duruyor. Şimdi değerli izleyicilerim geçelim nasıl yapacağımıza. Altına bezi serdik şöyle e, borcamımızın. Şöyle de çekelim. Bu taraf boş kaldı zaten. Şöyle kedi dili pastamızı alıyoruz. Bir tane bisküvimizi. Şöyle sütün içine batırıyoruz. İçinde bekletmeyin. Hemen çekin. Şöyle koyuyorum. Gördüğünüz üzere fazla bekletmeyin. O zaman da e, dağılır. Hiçbir anlamı kalmaz. Ellerimiz zaten yıkanmıştı. Evet canlarım, görüyorsunuz. Ben bunu böyle düzüp gideceğim. Evet canlarım, bisküvilerimi de düzdüm. Telefonumu sabitledim. Ee, şimdi üzerine şöyle dökelim. Bir kaşık yardımıyla şöyle tekrar iyi bir karıştırın. Bu biraz ılıdı, ılıyana kadar beklettim. Bu beş dakika bile beklese hemen koyulaşan bir karışım. Şöyle görüyorsunuz. Kıvamını da şöyle göstereyim sizlere. Ve şimdi şöyle dökelim. Ee, benim borcama göre bu bayağı bir çok gibi oldu ama şöyle biraz da dursun bakalım içinde kaldığı kadarıyla. Bunu şöyle bir kaşık yardımıyla yayalım etrafına. Telefon uzağımda gibi ya, o yüzden bağırıyorum değerli izleyicilerim, duymayacaksınız diye. Şöyle bunu da etrafına yaydık.
Görüyorsunuz. Gayet de güzel oldu. Ee, bunun iyice soğumasını beklemeyin. Biraz ılık olmasına dikkat edin. Ee, çünkü altındaki bisküviler bunun tadını ancak öyle alabilir. Kıvamını. Şimdi çikolata sosumuzu bir güzel karıştırıyoruz. Şuraya alıyoruz. Şöyle bir karıştıralım. Bakalım bu halen sıcak mı? Bu sıcak gibi geldi sanki. Bunun biraz daha e, ılımasını bekleyelim. Biraz daha soğusun ki muhallebimizi bozmasın. Evet canlarım, birazcık buraya e, çikolatadan döktüm, çikolata sosundan. Baktım e, kıvam gayet güzel. Şimdi bunu da şöyle güzelce çırpmıştık zaten. Yüzünün kabuğu da gitti. Ee, şöyle bir kaşık yardımıyla önce şöyle gezdirelim. Kaşık yardımıyla da altını üstünü bir güzel sıyıralım canlar. Sonra bir spatula yardımıyla bunları her yere gelecek şekilde çikolata sosumuzu düzeltelim üzerini. Şimdiden çok güzel kokmaya başladı. Eşime söyledim bu pastayı yapıyorum diye. Sevinerekten gitti. Çok sever çünkü böyle e, tatlı malzemeleri. Şöyle çevireyim modelini bozmadan. İnşallah sizlere de net bir şekilde görünüyordur. Şöyle canlarım. Evet. Güzel bir sonuca ulaştığımı düşünüyorum. Kameradan e, değişik gibi görünüyor ama doğal hali şöyle. Bunu bırakayım şu anda e, sıcak olduğu için. Şimdi bunun üzerine istediğiniz şekilde süslemenizi yapabilirsiniz. E, dilimleyince de yapabilirsiniz süslemenizi ama şu haldeyken dökmeyin. Bence servis yaparken e, yapın süslemenizi. Çünkü halen bir ılıklık var içinde. O süslerinizi içine alacağını düşünüyorum ben.
üç saat dinlendikten sonra tadı inanın ki çok güzel olacak değerli izleyicilerim, görüyorsunuz. Ee, bu pasta süsü koyduğumuz yerleri böyle böleceğiz. Bence çok güzel oldu. Ben şu an bölmüyorum çünkü bunun daha dinlenmesi gerekiyor. Bugünlük tarifimle de e, son buluyorum değerli izleyicilerim. E, bir tane canım izleyicim demiş ki canım benim lütfen e, yaptığın tariflerin açıklamasını altına yaz, yani malzemelerini. Tabii ki de yazacağım canım. E, diğerlerine yazmıyordum. İyi ki de aklıma getirdin. Gerçekten teşekkür ederim bunun için de. Bunun tarifini alt kısmına yazacağım. Tarif isteyenler oradan da bakabilir değerli izleyicilerim. Ee, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten ben sizlerle e, hoş sohbet etmeyi de çok seviyorum. Cümleten hayırlı günler diliyorum sizlere canlarım. Allah'a emanet olun. Ee, kanalımda kalın. Kendinize iyi bakın. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Beğeni atabilirsiniz. Beğeni yapabilirsiniz değerli izleyicilerim. Ee, hoşça kalın. Şimdi e, pasta süsüyle bunları süsleyelim. Şöyle bir pasta süsü almıştım. Bir de şöyle almıştım. Ee, bir de kakaolu var ama o bunda belli olmayacağı için onu yapmayacağım. Şu pıtırcık gibi çok güzelmiş. Şöyle e, keseceğiniz yerlere şöyle şöyle yapın değerli izleyicilerim. Bir bundan yapayım. Bir bundan. Servis yaparken tekrar e, böyle süslemeler yapabilirsiniz bence. İsteğinize bağlı olarak. Gerçekten yakışıyor da süsler. Şöyle şunlara da biraz da ekleyeyim. Evet. Şimdi çok güzel bir sonuca ulaştığımı hissediyorum ben. Değerli izleyicilerim, bu yaptığınız pastanızı, kedi dili pastamızı üç saat dinlendirmeniz gerekiyor.